Sayfa 15, 2 numaralı izometrik şekli çizeceğiz. L boşluk. Ekrana tıkla, F5 ile döndür, yukarıya 10. F5 ile döndür, sola yukarıya 20. Aşağıya 10. Sağ aşağıya 20. F5 ile döndür, sağ yukarı 35. F5 ile döndür, sağ yukarı 20. Sağ yukarı 5. Yukarı 10. F5 ile döndür, sola yukarı 20. F5 ile döndür, sola aşağıya 25. F5 ile döndür, sağ aşağı 10. Sağ yukarı 10. Sağ aşağıya 10. Karşıdaki köşeye tıkla. ESC. L boşluk. F5 ile döndür. Aşağıya 20. Karşıya tıkla. ESC. L boşluk. Aşağıya 20. Karşı köşeye tıkla. ESC. Copy. Buradaki 3 tane şekli seçiyoruz. Boşluk. Başlangıç ucuna seçiyoruz. Aşağıya seçiyoruz. ESC. L boşluk. Köşeye tıkla, köşeye tıkla. Boşluk, boşluk. Köşeye tıkla, köşeye tıkla. Şeklimiz bitti. Sıra ölçülendirmede. Dal boşluk. 2 boşluk. Çizgiyi seç, uzaklığı seç. Boşluk, boşluk. Çizgiyi, uzaklığı seç. Boşluk, boşluk. Çizgiyi, uzaklığı seç. Boşluk, boşluk. Çizgiyi, uzaklığı seç. Boşluk, boşluk. Çizgi, uzaklığı. Boşluk, boşluk. Çizgiyi, uzaklığı. Boşluk, boşluk. Çizgiyi, uzaklığı. Boşluk, boşluk. Çizgiyi, uzaklığı. Boşluk, boşluk. Çizgiyi, uzaklığı. Boşluk, boşluk. Çizgiyi ve uzaklığı seçtik. Şimdi düzeltmede sıramız. Ve boşluk, boşluk. Önce çizgileri düzeltiyoruz iki aşamada. Hepsini seçiyoruz. Dimension oblique 30 diyoruz. Sonra bozuk olan ölçüleri buluyoruz. Onları seçiyoruz. Tekrar dimension oblique diyoruz. Bu sefer 150 yazıyoruz. Bitti mi? Bitmedi. Hala bozuklar var. Şu iki tane 10 hem 30'a uymadı hem 150'ye uymadı. Dimension oblique diyoruz. Bunlar da 90 olabilir diyoruz. 90 yazıp Enter'a basıyoruz. Şu anda çizgi düzeltmelerini yaptık. Sıra yazı düzeltmelerini. Hepsini seçiyoruz. Araç çubuğundan eksi 30 seçiyoruz. Bozuk olan yazıları buluyoruz. Hızlı bir şekilde.
Yanlışlıkla doğru olanları seçmeyelim. Bu çok önemli. Onları da artı 30 yapıyoruz. Böylece sayfa 15 2 numaralı izometrik şeklimizi de tamamlamış olduk.